Herkese merhaba. Bugün Ekşi Sözlüğün kurucusu olarak tanıdığımız Sedat Kapanoğlu ile birlikteyiz. Kendisinin yeni kitabı Sokak Kodcusu şu anda kitapçılarda yerini aldı. Biz de bu kitap üzerine kendisiyle konuşacağız. Hoş geldin Sedat.
Hoş bulduk.
Şimdi sana neden kod diye sormak isterdim ama öyle yapmayacağım. Yine beş M bir K olsun. Kod yazmaya ne zaman başladın? Nasıl başladın? Niye başladın?
Kod yazmaya ben dokuz yaşımda başladım. İlk kodumu o zaman yazdım. Nasıl başladım? Abim eve ödünç bir bilgisayar getirmişti. O zamanların eski bilgisayarlarından Sinclair Z X Spectrum model. Onun üzerinde baktım, benim birkaç abim var. Küçük abim onda bir şeyler yazıyor. Yazdıktan sonra ekrana bir grafik çizdirdi. Ben bir anda şok oldum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl yapılabilir? Sen ne yazdın da oraya nasıl o grafik çıktı diye büyülendim. Ondan sonra baktım işte o bilgisayarın kullanma kılavuzu varmış. Orada işte örnek kodlar var, programlar var. O programlardan birini yazdım ilk olarak. Ekrana e, Sedat yazan ve onu sürekli tekrar ettiren bir kod. On print Sedat yirmi go to on diye. Bu ekranı Sedatlarla doldurdu ben bunu yazdıktan sonra. Ben sonra dedim benim bunu yapmam lazım. Yani muhteşem bir şey. Çünkü ne istersem yapıyor bilgisayar. Benim şahsi yaratıcım gibi. Yani ben ne dersem onu elde edebiliyorum bilgisayara söyleyerek. O zaman ilk kodumu o zaman yazdım ama ne yazık ki ödünç bilgisayar olduğu için geri gitti. Ben bunun üzerine bilgisayarsız kaldığım bir dönem oldu. Kağıda klavyeler çizerek, işte ekranlar çizerek, bu benim bilgisayarımmış meğersem diyerek e, üzerinde çalıştım. Yani çalışıyormuş taklidi yaptım. Ve e, birkaç sene sonra babamı nihayet ikna ettim bana bilgisayar alması için. Kendi bilgisayarım oldu. Onun üzerinde kendi kendimi geliştirerek yazılımı öğrendim. Kodlama maceram e, bu şekilde başladı. Hiçbir zaman da formal bir eğitimini almadım. O şekilde devam etti serüvenim.
Peki o kodu gördüğün abin şimdi ne iş yapıyor?
Kendisi müzisyen. <laughs> Evet, Kültür Bakanlığı'nda bağlama sanatçısı.
<laughs> Süper. Ya o zamanki kodla şimdi sen o büyülendiğin dönemde bilgisayar bile aslında birçok insan için çok fantastik bir cihaz yani. Geliyorsun, oyun oynuyorsun, insanlar iş yapıyor. Tabii şu an iş yaptığımızda o zaman iş yaptığımız arasında çok fark var. Oradaki fark gibi o günkü kodla bugünkü kod arasında da fark var. O zaman neredeyse her şeyi bir kodcunun kendisi yapması gerekirken, yani bir evren inşa edecekse artık temelinden girmesi gerekirken şimdi kütüphaneler var, giriyorsun internette rehberler var, videolar var, yapay zeka var. Yani o günkü kodla bugünkü kodu karşılaştırmanı istesem kalite açısından mesela.
Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Orada e, dediğin gibi gerçekten eskiden kod yazmak daha basitti. Çünkü bilgisayarların kapasiteleri sınırlıydı, yapabileceklerimiz sınırlıydı. Yazabileceğimiz kod da ufak ve sınırlı kalıyordu. Ama bugün dediğin gibi yeni kütüphaneler, işte yeni işletim sistemleri, arayüzler, bir sürü olanak çıktı ve biz bu bileşenleri kullanarak bir kod elde ediyoruz. Ancak karşılığında da bilgisayarların ve yazılımların ihtiyaçları da değişti. Yani bir yazılımı geliştirmek tek başına yetmiyor artık. O yazılımın mobil versiyonunu yapacaksınız, iPhone için yapacaksınız, Android için yapacaksınız, web için yapacaksınız. Bütün bunları ayrı ayrı geliştireceksiniz. Bir de arka planda sunucu tarafına yapacaksınız. Çünkü artık internete bağlısınız. İnternet üzerinden sunuyorsunuz yazılımlarınızı. Her şey bir sunucu üzerinden çalışıyor. Bütün bu ağ bağlantıları, bütün bu katmanları geliştirmek tekrar başka bir karmaşıklık ekliyor. Haliyle bizim e, yazmamız gereken kod miktarı, daha doğrusu işin hammaliyesi çok da değişmiyor düşünürsen. Yani hammaliye aşağı yukarı aynı diyebilirim. Ee, sadece bugün dediğin gibi çok fazla olanak, imkan var elimizde. Ancak o gereksinimleri karşılama kısmında e, yine de yazılımcıya çok iş düşüyor diyebilirim. Kalite konusunda hani kalite nasıl farklılık dersen bugün yani ben kod kalitesinden şunu anlıyorum.
Evet.
Başka bir yazılımcı o koda baktığında o kodu nasıl daha kolay hazmedebilir ve üzerinde nasıl daha kolay geliştirme yapabilir? O kod ne kadar az bakım ister diye düşünüyorum. Bu konuda çok farklılık yok bence. Dediğim gibi eskiden evet programlama dilleri daha ilkeldi mesela. Daha az özellikler vardı. Ancak üzerine koyabildiğimiz, e, üzerine bakabildiğimiz, aşina olabilme imkanlarımız daha kolaydı. Çünkü dil basitti, sistem basitti. Ama ancak şimdi öyle değil. Şimdi diller daha karmaşık ama bizim de öte yandan dediğin gibi işte bir sürü altyapımız, e, elimizdeki imkanlar, olanaklar, bileşenler var. Artık metin editörleri e, söz dizimi renklendirmesi yapabiliyor. İşte e, üzerine geldiğinizde mouse'la sizin o bileşenin neye ait olduğunu söyleyebiliyor. Dolayısıyla bu yeni, daha modern ama karmaşık sistemlerle daha iyi başa çıkabiliyoruz. O yüzden çok şey kalite konusunda aslında nesnel bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yani e, iki zamanda da iki dönemi de görmüş biri olarak aslında aynı şeylerle başa çıkıyoruz kabaca diyebilirim bu sebepten. Dengeliyor kendisini.
Her şey değişti ama hiçbir şey değişmedi gibi.
<laughs> Aynen öyle oldu, evet.
Peki yani bu yapay zekanın koda etkisi hakkında ne düşünüyorsun? Sence bir de şeyi söyle, yani bu yakın gelecekte ve uzak gelecekte kod dünyasını nasıl etkileyecek?
Yapay zeka bence süper bir gelişme oldu. Yani zaten aslında seksenlerden beri geliştirilen bir şey. Hani yeni bir şey değil ama son zamanlarda büyük kırılımlar yaşadık, bu doğru. Ee, burada yapay zekaya dair bir korku var. Yani bu kontrolden çıkarsa işimizi elimizden alacak, dünyayı ele geçirecek, hepimizi yok edecek tarzı uçlara doğru giden farklı farklı korku seviyeleri var. Ben açıkçası e, yapay zekadan korkmuyorum. Birincisi onu kontrol edebileceğimizi düşünüyorum. İkincisi e, yazılımcılık denen mesleğin tamamen yerini alabileceğine inanmıyorum. Çünkü yazılımcılık aslında özünde kodları takır takır yazmak değil, yazılımcılığın yüzde doksanı düşünmek ve Google'lamak. <laughs> Yani geri kalan yüzde onluk kısmında biz e, şey yazıyoruz, kod yazıyoruz. Onun dışında aslında bu problemi nasıl çözerim? İşte bu buraya basınca ne olsun? Ekrana ne çıksın? Sonraki sayfada ne çıksın? Bu kararları düşünür yazılımcı.
Biraz tasarlama işi mi yani?
Kendisini aslında evet, yani işleyiş tasarımı diyebiliriz. Yani işleyişin nasıl olacağını yazılımcı tasarlar. E, şimdi aslında yapay zekanın yaptığı da o yüzde doksanlık kısımdan yüzde onluk kısmı belki kurtaracak bizde. Çünkü o tasarımı yapay zeka yapamaz. Çünkü insanın ne kastettiğini anlayamaz. Yani logoyu bir tık büyütelim deyince tıktan ne kastediyor bu adamı yazılımcı anlayabilir. Çünkü aralarında bir iletişim oluşmuştur. Daha önce çalışmışlardır vesaire. Yapay zeka öyle değil. O kendi varsayımları, eğitim veri seti neyse ona göre baktığı bir şablon üzerinden hareket eder. Dolayısıyla bir yazılımcının yerine tam olarak alamayacak hiçbir zaman. Hiçbir zaman demeyeyim tabii, çok iddialı olur da yani yakın zamanda, çok uzun zamanda belki onu da alır. Ama şu anki elimizdeki yapay zekanın öyle bir kabiliyeti yok.
Şu an bir tool yani o zaman yakın.
Aynen, evet, çok hızlandırıcı, e, işimizi kolay yapabildiğimiz, yine teyit gerektiren, yani yapay zekaya ne yaptırırsanız yapın doğruluğunu teyit etmeniz lazım.
Evet.
Çünkü yanlış şeyler de üretebiliyor. Umurunda değil ki o yanlış bir şey üretince stresi yok ki yarın işten kovulur muyum, maaşımdan keserler mi, işte başıma dert alır mıyım, böyle dertleri yok. O yüzden kafasına göre sallıyor.
Bu OpenAI'ın içindeki bir işte etikle ilgili bir ekip oluşturuyorlar ve o ekibin bir çıktısı şey, yani zaten halüsinasyon gördüğünü büyük oranda biliyor. Yani gelip hani çocuk gibi yani yalan söylüyor belki de. Ya o işte hani ben onu uydurdum falan diyecek belki sonunda.
<laughs> Evet, itiraf da ediyor bazen. Yani söylüyorsun yanlışını. Ha doğru, orası yanlıştı, evet diyor, kabul ediyor. Ama e, tamam, ben sana güvenseydim.
Yani hiçbir yüz kızarma yok yani.
Aynen, yok yani hiç bizim zamanımızda yapay zeka böyle değildi.
Peki koda bugün başlasan sence nasıl bir kodcu olurdun?
Koda bugün başlasam, aa, çok zor bir soru. Yani şeyi kestiremiyorum. Çünkü benim başladığım dönemki şartlar o kadar farklı ki. Yani internet yok, kitap yok, kaynak yok, doküman yok.
Evet.
Ee, sadece bilgisayar dergileri alıyorum arada. Oradaki kod örnekleri var elimde kaynak olarak. Bir de Eskişehir'deyim o dönem.
Evet.
Eskişehir'de çevremde yok doğru dürüst bununla ilgilenen, yazılımla ilgilenen. Ee, çok kısıtlı bir alan. Şimdi internet varken o kadar bana şey geliyor ki bunlar içine atılması kolay geliyor. Yani onu da gözlüyorum aslında. Ee, yakın zamanda mesela işte bundan birkaç yıl önce bir arkadaşım oturdu. Ee, normalde denizcilik şirketinde gümrük denetimi gibi bir işle uğraşan bir arkadaşım gitti, Amerika'da yaşıyor kendisi. Ee, yazılım kursuna gitti bir yıl boyunca. Sonra bir sene sonra Stanford'da geliştirici olarak çalışmaya başladı. Yani bir yılda böyle büyük bir kurumda çalışabilecek kalibrede bir insana dönüşmek mesela o dönem bence mümkün değildi. Ama bugün artık mümkün.
Evet.
Çünkü dediğim gibi hem kurslar çok yayıldı, yaygınlaştı. Yazılımcılık muteber bir mesleğe dönüştü.
Evet.
Ee, Hem de artık internet üzerinden dediğim gibi sonsuz kaynağa erişebiliyoruz. Bunların hepsi çok daha kolaylaştırdı bizim yazılımcı olmamızı.
Ama bir yandan da yeni başlayanlar, gerçi benim de benzer tanıdığım birisi ama onun da mesela o zaman da böyle bir ortam yoktu yani yazılımcılık evet muteberleşiyordu belki globalde, Türkiye'de daha değildi. Belki yine on sene önce bir e, orkestradaki bir sanatçı yani, keman çalan birisi yani. E, kod öğrendi ve Finlandiya'ya gidip I B M'de çalışmaya başladı mesela.
Evet. Evet, evet.
E, ama bugün mesela bunlar çok kolay ama ciddi bir rekabet de var. Yani çok sayıda bunu yapan insan var.
Hı hı.
Çünkü burada bir gelecek görüyor, bir kariyer fırsatı görüyor, giriyor yani. Bu, bunu nasıl değerlendirirsin?
Bence bu doğal bir akış. Yani yazılımcı ihtiyacı arttı. Ama tale, arz yeterince çok değil. Talep var, arz yeterli değildi. Dolayısıyla yazılımcılara çok ciddi paralar öde, ödenmeye başlandı. Yani şimdi Silikon Vadisi'nde bir yazılımcının yılda işte iki yüz bin, üç yüz bin dolar alması çok averaj ortalama bir gelir olarak görülen bir şey. E, tabii bu hani Silikon Vadisi'nde böyle tabii en tepe noktası ama dünyanın geri kalanında da oranlı bir şekilde, yani oranın masrafları, yaşam standartlarına göre oranlı bir şekilde iyi kazandıran bir meslek.
Haliyle insanların buna eğilmesi de bana normal geliyor. İkincisi e, yazılım geliştirmek e, keyifli bir iş. Yani ben e, kendim için yazılım geliştiriyorum arada, canım sıkılıyor. İşte geçen internet kafede oturdum, e, in, internet kesil, internet kafe diyorum ya, normal bir kafe. İnternet kafe diye bir şey yok artık.
Biz öyle biliyoruz onları. Evet.
Aynen. <laughs> Ama internete bağlandığım kafe, yani onun için kullanıyorum kendilerini, o yüzden kendilerine internet kafe diyorum. İnternet kesildi. Ben de o zaman internet geldiğinde bana haber veren bir şey kodlayayım dedim. Oturdum onu yazdım. Hani o sırada. E sonra internet geldi, bana haber verdi falan. <laughs> Hoşuma gitti. Yani böyle bir çözüm üretmek, bunu yapabilmek çok güzel bir şey.
Evet.
Bence şimdi yapay zekanın herkesin erişimine açılmasıyla birlikte aslında biz yapay zekaya derdimizi anlatmak için de aynen bir yazılımcının bilgisayara dert anlatması gibi formal diller geliştirmeye başlayacağız. Çünkü doğal dil e, muğlak. Onu tam istediğini anlatabilmek zor.
Evet.
Ama e, yazılım geliştirme ya da işte bir çözüm üretme, teknik bir çözüm üretmede daha spesifik bir dile ihtiyacımız var. O yüzden de şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu e, programlamanın, yazılım geliştirmenin aslında belki bizim hayatımıza, herkesin hayatına bir yerinden gireceğini düşünüyorum. Düşünürsen aslında hani biz bulaşık makinesini çalıştırdığımızda bile bir düğmelere basıyoruz, ayarlar yapıyoruz, kaç dakika şu bu, aslında program yazıyoruz.
Evet.
Yani yaptığımız şey aslında orada bir e, çamaşır yıkama programı geliştiriyoruz ve onu çalıştırıyoruz düğmesine basarak. Aslında bunu gündelik hayatımızda uyguluyoruz. Benzer bir şeyi de başka e, alanlarda kullanabilir hale gelmemiz bizi daha e, etkin, daha verimli hale getirecektir. Onun da yazılımcılığa olan ilgiyi arttıracağını düşünüyorum aynı zamanda.
Ya zaten bir şey akımı bilmiyorum dünyada şu anda ne durumda ama Türkiye'de işte hani çocuklara kod öğretelim, kodlama öğrensin herkes şeyi var herhalde bu bir noktada ya da ama şimdi senin dediğini düşünüyorum. Ben de kafam karıştı şimdi. Ee, yani sence insan ve e, yapay zeka arasında bir ara dil mi gerekiyor? Öyle bir şey mi gelişecek kendiliğinden?
Olabilir tabii. Yani hiç şaşırmam. Yani şimdi biz bir sürü ara dil arada keşfediyoruz. Ya işte emojiler mesela aslında yeni bir ara dil düşünürsen.
Hı.
O öyle bir şey gelişmesi de beni şaşırtmaz açıkçası. Doğal dilin açıklarını kapatan. Ya yapay zeka bir insan empatisine kavuşacak bir noktada ve bizi daha iyi anlayabilir olacak ya da biz onunla daha e, temiz, net iletişim kurabildiğimiz e, bir seviyeye geleceğiz. Yani bu mümkün tabii. E, çocukların kodlamaya olan eğilim, e, yani çocukların kodlamaya teşvik edilmesi vesaire gibi şeyler de bence olması lazım. Şey de olması gerekmiyor. Yani müfredata konsun, böyle yıllarca çocuk bunun dersini görsün, sınavlarına çalışsın da demiyorum. Ben işte abimin beş dakikada yazdığı kodu gördüm, bana o yetti. Ondan başka bir şeye ihtiyacım olmadı.
Evet.
Gerisini ben hallettim.
Çocuğa da yani maruz bırak, görsün nasıl bir şey bu. Kodlamak böyle çocuklar işte şunu yapıyoruz. Buna bir fark etsin. Eğer ilgisini çekerse ona atılsın, onu geliştirsin, seçmeli dersi olabilir, şu olabilir. Ama en azından evet her çocuğun buna maruz bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir sistem var, düzenek var diye. O şekilde.
Peki kitabı on yıl önce yaklaşık tasarladığını söylüyorsun. O zaman yazsan nasıl olurdu?
<laughs> Şimdi o zaman kitabın o, o zamanki çıkış hikayesinden bahsedeyim <clears throat> kısaca. Ee, arkadaşım Aziz Kedi, bugün Gibi dizisinin yazarı, ee, böyle bir kitap yazalım, işte sen yazılımla alakalı tecrübelerini anlat, hani böyle teknikleri anlat vesaire diye geldiğinde e, ben aslında birkaç sayfa yazdım.
Hı hı, evet.
Yani o dönem. <laughs> Ama o dönem yazdığım kitap teknik bir kitaptan çok geyik bir kitaptı. Hani e, şey değildi ama e, on yıl sonra işte Manning Publications ilk StreetCoder kitabını hani bize yaz, böyle bir kitap yaz dediği zaman e, baştan tasarlamam gerekti. Çünkü Manning çok teknik bir yayın evi ve anlattığınız şeyin teknik konularda olması, teknik konulara odaklı olması gerekiyor. Ben de içeriği buna göre düzenledim. Yani içinde somut, faydalı, doğrudan e, yazılım hayatınızda, profesyonel hayatınızda uygulayabileceğiniz teknikler var. O e, öyle bir fark oluştu. Yani ilk kitap daha şey, hani anılarımı anlatıyorum, ilk kodu nasıl yazmıştım, şu da şöyleydi gibisinden. Bu çok daha, yani bunda da anılarımdan bazı yerlerde bahsediyorum yer yer ama daha çok kod örnekleri, işte doğrudan nesne yönelimli programlamanın sıkıntıları vesaire böyle şeylere değiniyorum. Yine benim hayatımda edindiğim tecrübelerin bir yansıması tabii. Yani orada bir değişen bir şey yok ama öbürü daha Aziz Kedi'nin tarzında daha komediye yakın bir kitaptı ve konsept olarak. Bu daha içi dolu bir kitap teknik anlamda.
Kod komedi, değil mi tür olarak?
<laughs> Öyle bir şey olurdu, evet, öyle bir şey olacaktı.
Ben yani şöyle bir soru hazırlamışım ama şimdi sen anlatınca orada daha detaylı anlattın kitapta olduğundan. Yani on sene önce senin aslında böyle bir kitap yazma fikrin var ama sanırım Aziz Kedi ile doğuyor. Yani ben şey diye anlamıştım. Senin zaten bir şekilde ben böyle bir şey yaparım diye notlar alıyordun. O notlara başlarken ki motivasyonu ya da düşüncen neydi diye ama sanırım cevapladın onu.
Ha, bu Aziz Kedi'den sonrasını anlatıyorum orada aslında.
Hı. Hı.
Yani Aziz Kedi bana bunu dedi. Ee, gel e, işte böyle bir kitap yaz. Yayınlayalım, benim kitap evinden çıkaralım. Aziz Kedi Kitap Evi diye kitap evi vardı Beyoğlu'nda.
Evet, evet.
Ee, sonra İngiltere'ye taşındı. Kitap projesi havada kaldı. Benim yazdığım taslaklar e, da havada kaldı, boşa çıktı.
Boşa çıktı yani. Evet, evet.
Ee, onun üstüne ben kitap fikri aklıma yattı ama yani böyle bir şey olsa iyi olur diye kendimce StreetCoder, o zamandan StreetCoder adını verdiğim bir taslak içeriği oluşturmaya başladım.
Evet.
Yani konu başlıkları anlamında şunu ekleyeyim bunu ekleyeyim diye yıllar içinde bundan da bahsederim, şundan da bahsederim diye notlar almıştım. Sonra işte iki bin on dokuz sonlarında ben bir blog yazısı yazdım İngilizce. Çok tuttu, çok yayıldı. Programlamada son yirmi yıl içinde ne değişti diye bir blog yazısı yazmıştım. O zaman e, o blog yazısı o kadar yayıldı ki benim Microsoft'ta çalışan arkadaşlarım bana mesaj attı. İşte burada şu anda yöneticiler senin yazıyı konuşuyor toplantıda diye. Öyle komik, eğlenceli bir yazıydı. Bunu yayın evi görmüş, çok beğenmiş. E, bana ulaştılar. Dediler ki biz senin yazım dilini sevdik. Bize bir kitap yazar mısın? Olur yazarım dedim. Aklında bir şey var mı? Ba- bana bunu dediklerinde ben de Street Coder'ı öne sürdüm. Fikre bayıldılar. Süper, tamam dediler. Onun üstüne o başladım ve iki bin yirmi başıydı bunu biz konuştuğumuzda. El sıkıştık. Pandemi patladı. Eve tıkıldık.
Kitap yazmak için en iyi zaman.
En iyi zaman değil mi? Evet ve bir buçuk yıl ben kitabı yazdım. Çok da yorucu bir iş olduğunu öğrendim. Yani kitap yazanlara saygım ona katlanmıştır. Hani yaz-, yazma sürecinde. Ee, e, şey de yani aslında o fark oradan geliyor. Hani ilk başta fikir Aziz Kedi'den çıktı. Ben sonra on yıl notlar aldım. Ve sonra işte iki bin yirmide biz bunu, e, projeyi başlattık. iki bin yirmi ikide de çıktı piyasaya.
Peki kimdir sokak kodcusu? Kime denir yani?
<laughs> Şimdi sokak kodcusu e, aslında sokakta yetişmiş anlamında sokağı kullanıyorum. Orada yani alay, sokaklarda yetişmiş, piyasada kendisini profesyonel dünyada geliştirmiş ve oranın kısıtları, şartları, zorluklarıyla birlikte kendi yetenek setini, yetenek kümesini doğru bir şekilde ölçeklendirmiş, doğru seçimleri yapmış ve kendisine o şartlarda dahi hızlı sonuca ulaşabilecek bir kabiliyet kümesi oluşturmuş insan aslında sokak kodcusu dediğim.
Alaylı yani, değil mi?
Benim kendime sokak kodcusu diye isim koyma sebebim özünde bu işi tamamen kendi kendime öğrenmiş olmam sokaklarda. Ben liseden mezun oldum. Üniversite sınavını kazanamadığımı öğrendim. Hemen işe başladım. Profesyonel olarak, yazılım geliştirici olarak işe başladım. Dolayısıyla her şeyi e, piyasada öğrendim, işte iş yerlerinde öğrendim, ofislerde yatıp kalktım, hani sabahladım günlerce. Dolayısıyla ne beklenir bir yazılımcıdan ve bir yazılımcı nasıl bu beklentileri aşacak kadar iyi iş çıkarabilir? Bunlar üzerine e, kafamda belli dengeler oluştu. Şimdi e, şey de demek istemiyorum. Yani alaylı daha iyidir demek istemiyorum. Çünkü aslında üniversitede mesela formal eğitim alan biri çok kıymetli ve değerli bilgiler öğreniyor.
Ama bu bilgiler her zaman hazır bir paket, sabit bir paket olarak veriliyor. Ama bu paketin her tarafına aynı ölçüde ihtiyacınız olmayabiliyor. İkincisi, bu paketin bazı kısımlarını bazen kullanmayıp tam tersi, onun dediğinin tersini yaparak da bir iş yapmanız gerekebiliyor. Ben de aslında kitapta bunu anlatıyorum. Yani teknikler, anti teknikler anlatıyorum. Mesela bu evet en iyi pratik budur ama siz bunun tersini yapın diyorum. Mesela aynı şeyi tekrar tekrar yazmayın gibisinden bir kod pratiği vardır. Çok yaygın bilinen. Kodu yeniden kullanın. Hani aynı kodu değerlendirin diye. Ben diyorum ki yok, aynı şeyi tekrar tekrar yazın diye bir bölüm var, anlattım. Niye bunu yapmanız gerektiğine dair. Bu tarz bir, bir sürü teknik üzerinden bunları bahsediyorum. Sokak kodcusu tabiri de işte bu, hem yani aldığı formal eğitimin doğru yerlerini değerlendirebilen, çünkü ben de yani kendim öğrendim ama yine üniversite e, müfredatını öğrenmem gerekti kendi kendime. Ve daha uzun sürdü bunu yapmam. Çünkü yanımda akademisyenler yok, danışabileceğim kimse yok, öğretmenlerim yok, öğretim görevlileri yok.
Evet.
Kendi başıma yaptığım için daha uzun sürdü. Ama oradaki aldığı bilgiyle e, diğer bilgileri de yan yana kullanabilmeyi, yani hiçbir zaman en iyi teknik bu, en süper kod böyle yazılır, böyle yazacaksın, nasıl saplanmama. Yani sokak kodcusu diye bir e, stereotip tasvir ederken şeyi de söylüyorum. Yani sorgulayıcı olmalı sokak kodcusu. Yani ben bunu niye böyle yapıyorum? Bu benim işimi daha hızlı yapmamı sağlıyor mu gerçekten? Bunu hep sorgulasın çünkü bazen onu kullanması da gerekebilir, bazen bunu da. Yani belli bir tekniğe bağlı kalmaması lazım. Onu, onu sık sık e, anlatıyorum kitap içinde.
Peki kitap e, her bilgi düzeyine göre mi? Yani yeni başlayan birine göre mi? Çok tecrübeli zaten öyle bir şey yok tabii. Yani ben artık bir şey öğrenmeyeyim değil ama hani ben belli bir yere geldim diyen insanın da mı okuması gerekir?
Hı hı.
Sence kim okumalı?
Ben yazarken yeni yazılımı yeni öğrenmiş ve orta seviye yazılımcıları hedefleyerek yazdım. Ancak daha sonra kitap piyasaya çıktıktan sonra öyle geri bildirimler oldu ki hem e, senior dediğimiz yani gelişmiş yazılımcılardan öğrendiğim şeyler oldu diyenler oldu. Bir de üstüne keşke yeni başlarken böyle bir kitap olsaymış da okusaymışım diyen çok oldu mesela.
Yani ona muhtemelen yani böyle nasıl diyelim çeşitliliği çok bir disiplin içinde zaten herkesin bence ihtiyacı olan bir şey.
Evet, evet.
Yani çünkü yol gösteren birini bulmak zor. Evet, internet rehberlerle dolu ama şimdi bunu öğren, bak bunu böyle dene, bunun sana faydası olur diyecek ya, işte bir mentor gerekiyor ya birçok şeyde.
Evet, evet, evet.
Bu da öyle bir alan sanırım.
Aynen öyle.
Kitabı söyledi zaten bir buçuk senede yazdığını. Çok yoruldum, işte saygım da arttı diyorsun. Bence geçecektir e, <laughs> elbet ama o yüzden şunu da sorayım, o da son soru olsun. Devamı gelecek mi? Var mı bir planın?
Şimdi Manning Publications'la bazı devam konseptleri üzerinde konuştuk. Ama henüz somut bir şey yok. Hani öyle el sıkıştığımız ama sürekli konuşuyoruz yeni farklı konseptler üzerinde. Ben sadece şey yapmak istiyorum. Yani yeni bir kitap yazarsam yine en az Sokak Kodcusu kadar kıymet katabilsin istiyorum. Hani Sokak Kodcusu'nun üzerine çok az bir farkla yeni bir şey değil ama yepyeni ve aynen o seviyede bir kıymet katacak bir kitap olsun isterim. Konuşmaya devam ediyoruz. Şu anda yok ama hani e, yani somut olarak planladığımız bir şey yok henüz.
Peki. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ee, yani e, umarım Türkiye'deki yazılımcılar da Sokak Kodcusu'nu okuyarak çok daha iyi noktalara gelirler. Dileğim bu.
Süper. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.